Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte renklere göre makyaj yapıyoruz. Part üçü çekeceğiz. Hazırsak videoya geçebiliriz. İyi seyirler herkese. Evet, bu partta sırasıyla önce beyaz, kahve, daha sonra siyah renk ile ilgili makyajlar yapıp daha sonra artık renklere göre makyaj yapıyoruz serisini bitireceğiz. Ee, bu videoda daha çok böyle renklerle aynı zamanda sosyal medyadaki akımlara uygun şekilde makyaj yapmayı düşünüyorum. Mesela siyahta grunge girl makyajı falan yapacağız. Beyazda vanilya girl makyajı falan yapacağız gibi gibi. Ee, vakti gelince söylerim zaten. Aynı zamanda yeni saçlarımla ilk videom, dikkatinizi çekerim. Ama eski saçlarıma göre dönüyorum. Çok kendime ait hissetmiyorum bu rengi. Ee, bu kadar, artık videoya geçebiliriz. Şu anda bazımı uyguluyorum. Makyajı önce ten makyajımı yaparak başlayacağım. Çünkü çok böyle dökülen bir göz makyajı yapmayı düşünmüyorum. Hangi bazı kullandığımı da söyleyeceğim hemen. Wet n Wild'ın bu klasik Impossible bazını kullanıyorum. Benim vazgeçilmezim. Şimdi aslında baz olarak bundansa şimdi şöyle bir kafa yaptım. Normal şartlarda biliyorsunuz ki bu seride tek videoda tek ten makyajı yapıyorum ama beyaz makyaja ışıltılı bir ten istiyorum. Kahverengi ve siyah makyaja mat bir ten istiyorum. O yüzden sonradan pudrayı sürerek matlaştıracağım bir ten makyajı yapacağız. Önce ten makyajımızı yapalım. Ten makyajımda L'Oreal'in bu Lumi Glotion serisini kullanacağız. Bendeki dokuz yüz bir Fair Glow rengi. Bir de Maybelline'in Super Stay sıfır beş nokta beş rengini kullanacağız. Şöyle ki. Bunu hem baz olarak hem highlighter olarak kullanıyorum ben. O kadar güzel bir hale getiriyor ki özellikle highlighter versiyonuna bayıldım. Yani highlighter olarak kullanmaya bayıldım. Işıl ışıl gösteriyor. Bu makyajda da belki highlighter olarak onu kullanabiliriz size göstermek için. Ama yeni ürünleri deniyorum videosunda da göstermiştim zaten, o yüzden bilemiyorum. Şimdi birazcık da fondötenini alıyorum. Bu bana normalde çok sarı kalıyor biliyorsunuz. Pembeyle karıştırıp kullanacağım biraz o yüzden. Çünkü hiç kullanmadan çöpe atmak istemiyorum fondöteni. Spatulamla karıştıracağım. Ve uygulayacağım. Hala çok sarı olması hakkında gerçekten. Bu aralar bütün fondötenlerimi böyle uyguluyorum. Aşırı sarıyor. Evet, ten makyajımı yapıp geldim. Şu boynumla yüzüm arasındaki ton farkı şaka mıdır? Bu fondöten niye bu kadar sarı duruyor bende? Çok komik duruyorum şu an. Ee, göz kapaklarıma ve şuradaki sivilcelerime de kapatıcı sürüp öyle geldim sizi daha fazla bekletmemek için. Ee, şimdi yine ten makyajına devam edeceğim. Ee, dediğim gibi beyaz makyajda Vanilla Girl Makeup'tan ilham alarak ilerleyeceğiz. Şimdi Vanilla Girl'de aslında ben unuttum. En önemli şey kaşlar gibi bir şey. Kaşlar ve highlighter üstünden oluşan bir makyaj. Ve biz biraz daha yorum katacağız, orası ayrı ama kaşlarımı sabitleyeceğim. Genelde bu makyajda böyle kaşları direkt yukarı tarıyorlar. Hani böyle yana yatırma vesaire yok. Tek tek ayrılmış, tek tek yukarı ayrılmış kaşlar kullanıyorlar.
Ben bana yakışacağını düşünmüyorum ama Flormar'ın bu kaş sabitleyicisiyle kaşlarımı sabitliyorum. Kaşlarımı sabitledim. Bana böyle yukarı doğru taranmış bir şekilde kaş yakışmıyor. Çünkü benim kaşlarım uzun. Ben kaşlarımı almıyorum veya kısaltmıyorum. Ee, kendi haline bırakıyorum. O yüzden bana çok o makyaj yakışmıyor. Çok hafif şuradaki boşluğumu dolduracağım. Normalde dediğim gibi böyle tel tel ayrılmış bir şekilde kullanıyorlar ama şuradaki boşluk çok rahatsız edici duruyor. Evet, bu makyaja çok fazla sert kontürler istemiyorum. O yüzden hafif bir bronzer geçeceğim sadece. Beaulis'in bu Burn It bronzerını kullanıyorum. Bendeki rengi yüz doksan iki Natural Bronze. Hemen şöyle uyguladığım fırçamı alıyorum. Şöyle fazlasını elimde atıyorum bu arada. Şöyle yüzümü ısıtıyorum. Evet, bronzer uygulamamı yaptım. Az da olsa birazcık adama benziyor makyajım şu an. Çok fazla sarı kaldı şu an bana makyaj. Bir tık rahatsız ediyor. Belki yine bir tık pudra geçebiliriz o yüzden üstüne. Şimdi yine kendi rengimmiş gibi bir allık istediğim için Flormar'ın bu hangi renk olduğunu silindiği allıklarından kullanıyorum. Favori allığım biliyorsunuz ki. Şöyle fırçamı da aldım. Aslında kafamda hala nasıl bir makyaj yapacağımı tasarlamadım. Beyaz eyeliner'ımı çekeriz. Beyaz farımı süreriz. Evet, allık uygulamamı yaptım. Yüzümde hiçbir şey yokmuş gibi duruyor ama kendinden bir rengi varmış gibi de duruyor. Evet, şimdi artık tenime daha fazla bir şey uygulamayacağım. Highlighter'ı en son uygulamayı düşünüyorum çünkü makyajın şeyine göre. Normalde Vanilla Girl makyajında böyle yanaklardan, kaş altlarına vesaire bile hani highlighter geçiliyor ve hafif bir kahverengi kalemi dağıtarak makyaj yapıyor. Ama biz konseptimiz gereği beyaz renkli makyaj yapacağımız için bir tık değiştireceğiz. Şimdi beyaz göz kalemi uygulaması yapacağım. Cho by Pastel'in şöyle beyaz bir kalemi var elimde. Rengi de sanırım yazmıyor. Evet, yazmıyor. Beyaz göz kalemi uygulayıp geliyorum. Evet, göz kalemimi uyguladım. Şöyle karar verdim göz kalemi uygularken. Beyaz çok soft bir renk olduğu için böyle beyaz beyaz, hani konsepte uysun diye abartılı bir beyaz göz makyajı istemediğime karar verdim. Beyazın softluğunun dışına çıkmayalım istiyorum. O yüzden kafamda şu an şöyle bir şey var. Gözümün çoğu kısmına Pure Pastel'deki bu ışıltılı rengi deneyeceğiz. Hafif beyazla da karıştırabilirim. Çünkü birazcık sarı gibi duruyor burada. Ee, göz pınarlarımı ise beyaz far ile aydınlatacağız. Ve ihtiyaç duyarsam da beyaz eyeliner çekeceğiz. Ama beyaz eyeliner'ı hani en son karar vermeyi düşünüyorum. Çünkü ikisini karıştırdığımızda belki beğenmeyebiliriz. Başlıyorum ben şimdi ufaktan. Önce şunu bir tek başına şu rengin Çok da kendini belli etmiyor. O yüzden şöyle yapalım biz. Önce uygulayacağım far ile gözümüze baz yapalım ki beyaz beyaz yansısın. Şimdi Revolution'un bu Birds of Paradise paletindeki bu beyaz rengi alıyorum. İsmi Cocato. Şöyle beyaz rengimi alıp gözüme şu kısmına hafif beyaz geçeceğim. Evet, far uygulamamı yaptım. Bu arada dudaklarım nemlensin diye de aynı zamanda bu tonlarda bir gloss uygulayacağımız için Golden Rose'un bu sıfır bir Vanilla Latte numaralı lip balmlarından dudağıma geçeceğim. Şöyle geçtim. Şimdi yine bu Pure Pastel'de şu rengi veya şu rengi ikisini de uygulayıp bakacağım. Hangisini beğenirsem makyaja ona devam edeceğiz. Şöyle yapacağım. Aynı elimde olsun. Evet, beyaz sürünce altına hem böyle sarılığını kırdı hem de daha fazla pigmenti belli alıyor. Bir de bu pembe rengini deneyelim. Çok daha belli oldu. Ama parmağımla uyguladığım için olabilir. İzninizle. Yok. Şöyle yapacağız. Yine bu Pure Pastel'deki şu pembeyi kullanmaya karar verdim. Altında beyaz renk var olduğu için beyazmış gibi duruyor gözde. Ama pigmenti çok, çok daha fazla. Işıltılı bir şey sürdüğümüz belli oluyor. Evet, uygulamamı yaptım. Normalde ışıltılı farları gözümüz, göz pınarlarımıza sürüyoruz. Ama bu sefer dışa sürdüm. Neden? Çünkü dediğim gibi Vanilla Girl Makeup'tan ilham aldığım için ve buralara şöyle bir hatta full highlighter geçeceğimiz için highlighter'la bütünleşsin istiyorum. Bu yüzden böyle yapıyorum. Siz isterseniz buraları mat, göz içini aydınlık yapabilirsiniz. Şimdi göz pınarlarım yeteri kadar beyaz değil. Orayı arttıracağım. Parmağımla uyguluyorum aynı beyaz rengi. Evet, çok daha beyaz gözlerimiz oldu. Şimdi çok boş geldi. O yüzden beyaz eyeliner çekeceğiz. Ama önce şu eyelinerımızdan su bazlı, su ıslatıp kullandığımız Karme markasının eyelinerları var bende. Önce bunu uygulamak için bir fırça bulup hemen geliyorum. Su almaya üşendiğim için termal suyla ıslatacağım. Evet, yeteri kadar ıslandı. Şöyle bir yapısı var. Azıcık daha ıslatacağım.
Hı. İşte şimdi oldu. Şöyle ki aslında bu bir eyeliner fırçası değil. Ama eyeliner fırçam yok. Normalde böyle genelde tırnak süslemek için mesela kullanılan fırçalarla çok güzel çekiliyor bunlar ama fırçalarımın hepsinin ucunda oje kuruduğu için yeni fırça almam gerekti. O yüzden eyeliner fırçam yok yani. Bununla da bir eyeliner çekmeye çalışacağız. Evet, nasılım ama? <laughs> Abartılı bir makyaj yapmayacağız. Beyazın softluğundan çıkmayacağız dedikten sonra benim çektiğim eyeliner. Kısa bir eyeliner çekecektim. Sonra dedim ki yapmışken hakkını verelim. Şöyle upuzun bir eyeliner çekmeye karar verdim. Kendine daha çok göstersin diye. Çok sırıtmıyor ama çok da günlük hayattaki gibi gelmedi. En azından ben tercih etmem. Neyse, lafı uzatmıyorum. Şimdi beyaz makyajımızı bitirmeye yaklaştık. En önemli adımlardan bir tanesi olan highlighter uygulamasını yapacağız. Şimdi highlighter olarak pastelin highlighter'ını uygulayacaktım normalde ama bayağı böyle kendinden ışıltılı, ıslak bir görünüm istediğim için ve az önce size bahsettiğim bu L'Oreal'in ürününü kullanacağım. Şimdi aşık olacaksınız highlighter'a. Evet, highlighter'ımı uyguladım. Şöyle şu görüntüyü görüyor musunuz? Şöyle bir C şeklinde bir highlighter uygulaması yaptım ve harika duruyor. Ama farın üstüne sürdüğümde çok hafif farı kaldırdı. Onu söyleyeyim. Hani demek ki bunu far üstünde ışıltı versin diye kullanamayacakmışız. Onu öğrenmiş olduk. Evet, makyajın artık sonuna geliyoruz. Şimdi yine Vanilla Girl'den ilham aldığımızı söylemiştim. Aynı zamanda hani beyaz göz makyajına softluğu bozmayacak başka bir renk düşünemiyorum. Belki pembe olabilirdi. Şöyle ki Flormar'ın bu iki yüz bir Latte rengindeki dudak kremini dudağımı çerçeveleyeceğim. Balmımı silmeyeceğim boşuna. Wet n Wild'ın bu Cloud Pout adında Fluffernutter rengindeki lip mouse'unu uygulayacağız. Ben genelde bu tarz açık nude rengindeki glossların altında bunu uyguluyorum ki bu rengi daha çok yansıtsın. Evet, uyguladık. Normalde bu bayağı mat bir lip mousse bu arada. Altına balmım olduğu için böyle ışıltı duruyor. Son olarak Golden Rose'un bu gloss'unu uygulayacağım. A yüz birden almıştım. sıfır bir Nude Delight rengi.
Ve evet, beyaz renk makyajımızın sonuna geldik. Şöyle bir saçımı da açayım. Nasıl durduğuna bakalım. Bu, renk, bu saç rengine de kendime hiçbir şey yakıştıramıyorum. Evet. Beyaz renk makyajımız bu şekilde olmuş oldu. Şöyle yakından göstereyim. Evet, artık kahverengi rengine geçebiliriz. Evet, göz makyajımı temizledim. Artık kahverengi makyaja geçebiliriz. Kahverengi makyaja geçmeden önce biraz daha sert bir yüz hattı istiyorum. O yüzden Esclaim'in bir kontür stick ile kendime bir kontür yapacağım. Artık göz makyajına geçebiliriz. Kahverengi rengine tamamen espresso makyajı uygulayacağız. Çünkü bence kahverengi en iyi e, gördüğümüz, kahverengi en çok hissettiğimiz, en çok sonbahar vibe'ı veren, hatta şu an hazır sonbahardayken makyaj kesinlikle bu. Benim de günlük hayatta severek yaptığım bir makyaj. Şimdi önce kahverengi göz kalemi uygulayacağız. Daha sonra kullanacağımız ürünleri gösterip direkt uygulamaya geçelim. Bir daha durdurmayalım. Revolution'ın bu Regal Romance paletinden tek bir rengi kullanacağız. Şu peach rengiyle gözümüzü ısıtacağız hafif bir şekilde. Daha sonra asıl hani uygulamamızı yapacağımız palet yine Revolution'ın Affinity paletindeki Affinity paletindeki renkleri kullanacağız. Şöyle hemen göz kalemimi uyguluyorum. Beaulis Tunit'in yüz doksan dokuz Dark Brown rengini göz altlarıma uyguluyorum. Evet, makyajda aslında temel olarak yapacağımız şey şu. Genelde bu makyajda böyle turuncu alt tonlu kahvelerle gözü ısıtmakla başlıyoruz. Geniş açılı bir karıştırma fırçasıyla önce gözümü ısıtacağım. Daha sonra bir ton daha koyu ama genelde turuncu alt tonu tercih edilen yine bir renkli daha az alana yine gözümü kahverengi farla süreceğim ve en sonunda kirpik diplerine ve gözümün şu bölgesine koyu renk bir kahverengi uygulayacağım. Daha sonra kahverengi bir eyeliner çekeceğim ve isteğime göre ışıltılı bir kahverengi far da ekleyebilirim. Genelde makyajı bu şekilde yaparım. Her şöyle bir şey ki ben günlük hayatta turuncu alt tonlu kahveyi sevmediğim için direkt koyu renk kahverengiyi daha fazla açarak aynı görüntüyü turuncu yansımayacak şekilde yaparım. Ama burada akımın dışına çıkmak istemiyorum. Siz de birebir aynısını öğrenin diye. O yüzden akımdaki gibi yapacağım. Önce Nascita'nın bu iki yüz, Nascita Pro serisinin iki yüz altmış bir numaralı karıştırma fırçasını alıyorum. Ve Regal Romance paletindeki Peach rengini alıyorum. Ve sadece gözümü ısıtacağım. Hafif bir turunculuk katacağım. Evet. Gördüğünüz gibi çok hafif bir turuncu yansıma verdim. Bu gözümüzü ısıtmak için artık bu palette işimiz bitti. Bu fırçayla da işim bitti. İhtiyaç duyarsam kullanırım tabii de. Bu Affinity paletine geçiyorum artık. Şimdi Bu fırçamı alıyorum. Bu Eclipse'ini diye hatırlıyorum bu arada. Markası yazmıyor. Çok severek kullandığım bir fırça ama. Şimdi bu palette Espresso Makeup için arada bir İngilizceye kayıyor. Touch rengini, Loyal rengini ve Connect rengini kullanabilirsiniz. Mesela en dışa Touch rengini sürebilirsiniz. Şu an isterseniz süreriz ama Touch rengi biraz daha soğuk tonlu olduğu için sürmedim. Ama şimdi Loyal'la karıştırıp da uygulayabilirim. Hatta öyle uygulayalım. Önce biraz Touch'ı şu gözümün daha iç kısımlarına geçeceğim. Üstüne Loyal rengini artık geçiyorum. Evet, uyguladım. Şu an aslında bayağı turuncu bir gözüm var. Kendime bu tonları hiç yakıştırmıyorum zaten ama akım bu. Yapacak bir şey yok. Bakır saçlıyken de hiç yakıştırmıyordum. Bu saçlı hiç yakışmıyor. Neyse, şimdi daha yassı bir fırça alacağım. Like It'in bu fırçasını alıyorum. Şöyle yassı bir karıştırma fırçası. Connect rengini alıyorum. Gözümü çekik göstermek, göstermek istediğim için bir tık daha dışarı doğru uygulayıp çok göz içime gelmeyeceğim bu arada. Evet, uygulamamızı yaptık. Aslında normalde bu kadar çekik göz altları elde etmiyorlar Espresso Makeup'ta ama e, bana öteki türlüsü göz kapaklarımı daha da düşük gösterdiği için bir tek böyle uygulamak yakışıyor. Şimdi bunun üstüne bir tane kahverengi eyeliner çekeceğiz. Kahverengi eyeliner olarak Beaulis'in bu eyelinerını kullanıyorum. Brown rengi zaten, başka bir kahverengi eyeliner yok. Şöyle ince bir eyeliner çekeceğim. Evet, göz makyajımız bitti. Çok oyalamadan dudak makyajına geçmek istiyorum. Benim en sevdiğim dudak kombosunu göstereyim size, kahverengi rengini. Çok fazla kahverengi dudak kombo var ama favorim kesinlikle bu. Like It'in dudak kalemiyle numarası yazmıyor. Maybelline'in bu rujlarına yüz yirmi Punch renginin kombosu. Gerçekten ikisine de aşığım. Bunu birazcık çalkalayayım. Ya da sonra çalkalayayım. Önce dudak kalemimi uygulayayım. Şöyle bunu açmam gerekiyormuş. Neyse. Evet, dudak kalemimi uyguladım. Şimdi rujumu uygulayacağım. Şöyle ki. Ve evet, sizi daha güzel bir ışığa alıp kafamdaki tacı çıkartıp makyajımın son halini gösteriyorum. Böyle bir makyaj oldu. Benim dediğim gibi sonbaharda severek kullandığım bir makyaj. Bu saçıma da yakıştı ayrıca. Artık son rengimiz olan siyah renge geçebiliriz. Evet, artık serimizin son makyajını yapıyoruz. Siyah renk makyaj. Bu siyah renk makyajı da yine kahverengi de yaptığım gibi sosyal medya akımlarından Grunge Girl makyajından esinleneceğim. Aslında Grunge Girl makyaj bildiğim bizim yıldığım, bizim yıllardır bildiğimiz smoky makyaj. Siyah bir göz kalemini dağıtarak biraz daha böyle vamp görüntü elde edeceğiz.
Siyah göz kalemi olarak Golden Rose'un bu dört yüz bir numaralı A yüz birden aldığım siyah göz kalemini göz altlarıma uygulayıp geliyorum. Evet, siyah göz kalemini çektim ve hafif dışarı doğru da eyeliner gibi taşırdım. Şimdi bunu smoky makyaj gibi dağıtacağız. Aslında fırçanıza siyah far alıp dağıtırsanız her şey daha kolay olur ama siyah farımı İstanbul'da unuttuğumu fark ettim. O yüzden mecbur ben böyle uğraşacağım. Pigment azaldığında şöyle rastgele siyah göz kalemiyle üstünden geçip arttırabilirsiniz pigmentini. Aslında teknik olarak makyajı uyguladım. Bir tık daha göz içlerim siyah olabilirdi ama kalemi dağıttığımda ancak bu kadar oluyordu. Normalde siyah göz farımı aslında ben bilerek yanıma almadım. Şimdi hatırladım. Çünkü şu an Eylül'ün sonundayız. Şeyda Erdoğan Eylül'ün sonuna kadar koleksiyonunu çıkartacaktı. Ben de o, o paletteki siyaha aşık oldum. Zaten o da en çok siyahı övüyordu zaten. Ee, onu alacağım nasıl olsa deyip yanıma almamıştım ama koleksiyonu çıkmadığı için temin edemedim. O yüzden bu şekilde uyguluyoruz. Şimdi normal şartlarda bildiğimiz smoky makyaj. Buralarımı dağıttım. Buralarım bir tık daha koyu. Gözüme çekiklik vermek, vermek istediğim için. Ama bir tık daha siyahlık istediğim için şu dış kısımda kalemle koyulduğum renkler, kalemle koyuttuğum yerlerden bir de siyah eyeliner'la geçeceğim. Hemen eyeliner'ımı uygulayıp geliyorum. Evet, şöyle hafif bir eyeliner çekip onu da dağıttırdım. Çünkü birazcık böyle dağınık, vamp bir görüntü makyajı olduğu için çok böyle keskin hatlar istemiyordum. Aslında şu anda göz makyajımız bitti. İsteğiniz arzunuza göre şuralara kadar bile çıkabilirsiniz tabii ki ama beni çok korkunç gösterdiği için bu şekilde uyguluyorum. Şimdi bu göz makyajına bir bordo ruj yakışır diye düşünüyorum. O yüzden standartların dışına çıkıp bordo bir ruj uygulayacağım. Ee, isterseniz siyah kalem ile çerçeveleyip, dudak kalemi olmasa gerek yok, göz kalemi de olur. Ee, bordo bir ruj uygulaması yapabilirsiniz. Hatta gelin öyle uygulayalım. Ee, hemen dudak kalemi yerine göz kalemimizi uyguladığımız şöyle bir sizi koyayım. Şöyle getireyim. Gözüme uyguladığım kalemle dudağımı çerçeveleyeceğim. Evet, çerçeveledim. Çok komik gözüküyorum. Vamp olalım derken vampir olduk. Şöyle hafif de bir bordo kalemle de üstünden geçmek istiyorum orada. Emily'nin iki yüz on beş numaralı kalemiyle üstünden geçeceğim. Bordodan çok mor bir dudak kalemi bu. Ama siyahın rengini kırmakta amacım. Şimdi pastelin bu otuz yedi numaralı rujunu uygulayacağım. Elimdeki tek bordo ruj bu.
Ve evet, ruj uygulamamı da yaptım. Elimizde böyle bir makyaj oldu. Şunu söyleyebilirim ki saç rengime inanılmaz yakışan bir makyaj oldu. <laughs> İlk defa şu saçla kendimi şu kadar beğendim. Ve beğendiğim makyaja bakın. Evet, siyah renk uygulamamızı tamamladık ve serimizi bitirmiş olduk. Artık videoyu kapatabiliriz. Evet, bir tık özensiz gelmiş ve alelacele olmuş olabilir. Uygulama kısımlarımı büyük ihtimalle koymuyorum. Çünkü hem telefonla depolama olmadığından dolayı çoğu uygulama yerini çekemiyorum. Hem de videolar çok uzun oluyor. Bu serinin ilk videosu olan hani renklere göre makyaj yapıyoruz part bir tam bir buçuk saat çekmişim ve hani kırpa kırpa zar zor yirmi dakika yarım saate falan girdim. Çünkü uygularken size aslında birçok şeyi anlatıyorum ama hani yirmi beş dakikanın üstündeki videoları kimse izlemiyor açıkçası. Ben de izlemiyorum dizi izlemiyorsam. Hani sizi düşündüğüm için böyle yapıyorum. O yüzden uygulama kısımlarını kesiyorum. Elimden geldikçe sözel olarak anlatmaya çalışıyorum. Evet, artık bu videoyu da kapatabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.